Şşş, etti bir şey. Elmalar artık olmuş. Yavaş yavaş dökülüyor. İncirler de büyüyecek İnşallah. Fındık zamanı geldiğini net söyleyebilirim sevgili dostlar. Bizim mi bu? Ha burayı niye tırpan ettirmedin? İçeride yılan mı var? Şır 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 etti. Evet. Burada fındık toplayacağız birkaç güne sevgili dostlar.
Karşıda Karaağaç var. Şu yakında gördüğünüz evler Karaağaç. Göztepe şu karşıda camiyi gördüğünüz yer. Sevgili kardeşlerim. Şu en aşağıda gördüğümüz yer. Nereydi Elif en aşağıdaki yer? Asak mı?
Evet.
He? Diyek. İşte. Ceviz ağaçları var sevgili dostlar. Az olmuş bu sene ceviz ama inşallah nasip olur bize de. Fındık çok olunca meyveler az oluyor. Meyve az olduğunda fındık çok oluyor. Fındık da fena değil ama Ahmet kardeşim geçende de yayına geldiğinde ismimi okur musun demişti. Anlamını bilmiyorum ama X bu X yazmıştı. Okumuştum zaten o zaman. Şimdi de okuyorum. Abi geçen kanala geldim. Adım Ahmet, ismimi okur musun demiş. Tabii ki okurum kardeşim. Ahmet kardeşim. Adaş sayılırız. Ahmet, Muhammed aynı. Rabbim yolunu bahtını açık eylesin inşallah. Rabbim işlerini güçlerini rast getirsin inşallah. Hoş geldin, sefa getirdin yayınımıza. İnşallah bütün yayınlarımıza katılırsın. Arkadaşlarımız, kardeşlerimiz bütün yayınlarıma katılsınlar inşallah. Güzel yayınlar yapalım istiyoruz. Bugün hava yağacak diye video çekmek için bir aygıtımız var. Onu alamadık yayınımıza. Şimdi fındıklığa doğru ilerliyoruz. Fındıklığa vardığımız zaman ne yapacağız? Fındık bahçelayacağız inşallah. Kuru dal varsa dal keseceğiz girebimizle. Motorumuz var. Bir tırpanımız var. Bu yollar normalde pat pat gidiyor. Ama çok sağlam yol olmadığı için ileride göreceksiniz bazı yerlerde sağlam olmadığı için mecburen aracımızı götüremiyoruz. Teşekkür ediyorum. Eleman lazım tabii, olmaz mı? Neredesiniz?
Burası Ordu İkizce. Yakınsanız tabii ki yardıma ihtiyacımız var. Oo, Ordu çok güzel. Selamlar, sevgiler kardeşim. Ordu'nun neresi? Ben geldim. Hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Hoş geldiniz. Merhaba kardeşim. Cansınız hepiniz. Yayınımıza renk kattınız kardeşlerim. Ünye. Ben de Ünye'de çalışıyorum. Cihat kardeşim. Sağlık çalışanıyım. Biliyorsunuz inşallah. Eskiden buralarda çok tirmid olurdu. Tabi havalar kurak gidince çok fazla olmuyor. Sevgili dostlar, yemyeşil. Bu yeşile aşık olur insan. Fındık da çok var. İnşallah bereketiyle verir Allah'ım. Belki evi sıvatırız. Ümidimiz var sevgili kardeşlerim. Borç var, borcu öderiz belki. Nasip tabii ki bu işler. Allah'ım nasip ederse İnşallah hepsi olur. Şimdi gideceğiz, fındık bahçalayacağız. Her yerden bir ses geliyor. Kertenkele mi, yılan mı? Aklı gidiyor adamın ya. Aleykümselam. Hoş geldiniz yayınımıza. Evet sevgili dostlar. Çok mutlu oluyorum yorumlarınız için. Ayrı ayrı teşekkür ediyorum hepinize. İyi ki varsınız. İyi ki yanımdasınız. Allah razı olsun hepinizden. Ormanlarımızı, fındıklıklarımızı, fındık ağaçlarımızı sizler için resmetmeye çalışıyorum. Çok daha kaliteli çekimler ve yayınlar yapacağız. <laughs> Yine bir yeter mi? Sevgili kardeşim.
2-3 kere anlattıydım. Bu biraz önce durduğum ve fındıklığını, burada fındık toplayacağız dediğim yerde video çekerken böyle durduğum yerin alt tarafından kocaman bir domuz geçti. Hani filden ufak derler ya, filin yavrusu kadar falan derler ya. Öyle bir domuzdu. Çok korkmuştum. Sevgili dostlar, burada da toprak kayması olmuştu. Kocaman toprak kayması olmuştu. Yol az daha yukarıdan geçiyordu sanki. Şimdi buradan devam etti. Yukarıdaydı yol. Görüyor musunuz? Telefon kalitesi çok güzel olmadığı için tabancam yok sevgili Cihat kardeşim ya. Gerçekten yok. Karadeniz'de olup da tabancası olmayan olur mu diye söylüyorsundur, inanıyorum. Şimdi işte toprak kaymasının eserleri buralara doğru. Taşlar, topraklar kaymış böyle. Rabbim insana, canlıya zarar vermesin inşallah. Yani topraklar yer değiştirir mutlaka. Düzelir, düzenlenir bir şekilde. İlerleyişimizi sürdürüyoruz. Böyle bir dere yatağı var. Kaş mı desem, dere mi desem. Düşünsene şuradan yuvarlandın. Allah korusun. İşte bizim fındıklıkların düzlüğü de bu şekilde. Bu dalları çekeceğin, toplayacaksın. Fındık dallarını. Buralar bizim dallara göre biraz daha ufak. Azerbaycan'a sevgilerimizi, selamlarımızı sunuyoruz. Mehin Balaceyeva, Merhaba Azerbaycan'dan demiş. Merhaba kardeşim, hoş geldiniz yayınımıza. Sefalar getirdiniz. Evet, ilerleyişimizi sürdürüyoruz. Derken fındık dalına denk geldik tabii ki. Çekmeden geçemeyiz. Biri kurumuş. Güzel fındık. Ama yanan yerleri var maalesef. Normalde yol buraya geliyor. Buradan ileriye doğru bir yol var normalde. Allah nasip ederse mutlaka Gran'a çıkan bir yol lazım buraya. Buradan da olsa biz razıyız. Bir şekilde yol olması gerekiyor. Geçen de eniştemizin kolu kesilmişti.
Pat pat vardı Allah'tan. Da onunla evin yanına kadar götürdük de oradan. Ekip, aile var. Çoluk çocuk, fındık bahçeleme, toplama. Hepsini gelip yapıyoruz. Cihat kardeşim, Mehin kardeşim teşekkür ediyorum. Dikkat et demiş. Ekip fındık toplamak için. Biz kendimiz fındığımızı toplayabiliyoruz. 5-600 kilo falan fındığımız oluyor. Normalde bu sene olursa, işte bir ton olursa inşallah Allah nasip ederse isteğimiz belki Allah nasip ederse belki evin sıvasını yaptırırız. Nasip tabii ki sevgili dostlar bu işler. İlerliyoruz. Gayet güzel. İlerleyişimizi sürdürüyoruz. Herkes talak bırakır. Şimdi fındık toplarken dalda olsun yerde olsun fındık kalır. Bir tane iki tane fındık kalır. Bu kalan fındıklara talak diyoruz biz. Siz de öyle diyorsunuzdur diye düşünüyorum. Cihat kardeşim. Talak bırakır herkes. Hani biri birinin talağını bulunca şakalaşır, niye talak bırakıyorsun diye. Bazen dal kırarlar. Dal kırmayalım derler, öksürürler falan. Öyle şakalaşmalar olur. Çünkü fındıklıkta dal da kırılır, talak da bırakılır, göcek de devrilir. Fındık topladığın fındık göceği, o da devriliyor. Bunlar olabilecek şeyler. Bunları fındıklıkta şakalaşma malzemesi olarak kullanıyoruz sevgili kardeşlerim. Evet, geçen gün Kayınbiraderler burayı tırpan yaptı. Buralarda bura ufak biraderimin yeri. Nasıl tırpan yapmış yerleri. Tertemiz değil mi? Bir ilerisi onun büyüğünün, en küçükten bir büyüğünün yeri. Şuralar herhalde. Onun yanı bizim yerimiz. Göstereyim biraz daha ilerleyince. İşte. Sabah 8-6. Eskiden biz fındık toplarken sabah 7 akşam 7 idi. Şimdi değişti. 6'yı bir geçe kimse fındık toplamayı devam etmez. Evet, görüyorsunuz sevgili dostlar. Benim evladım da buraları tırpan etti. Gayet de güzel tırpan etti. Eline, emeğine, yüreğine sağlık. Şimdi diğer yere geçeceğiz biz. Orada fındık bahçelayacağız. Aleyna aleyküm selam, hoş geldiniz. Eylül Esma Arpacı. Yaş kaç abi demiş Cemal Polat. 42 kardeşim. Ağustos'ta 43 olacak. İnşallah. Gerçi Ağustos'a geldik. Artık yavaş yavaş 43'e alışmam lazım. Aslında buradan da yol var. Şu ileriden beri yukarı yol olabilir. Ekmek davası demiş. Abi Burcun ne Başak? Para gönderen herkese hesabına abone yam söz demiş biri. Bu şekilde oluyor mu bilmiyorum ama Rabbim bahtını açık eylesin kardeşim. Cihat ekmek davası demiş. Aynen.
Ya bir de şöyle bir şey var. Biz yıllardır fındık toplayan insanlar olduğumuz için mesela yıllardır topluyoruz biz bu fındığı. Yıllar geçiyor. Aradan yıllar geçiyor. Gene toplayasın geliyor yani. Hani alışmak diye bir şey var ya. Muhtemelen alışıyoruz. Öyle düşünüyorum. Bir de mesela bu sene fındığı topladık. Çok yoruluyoruz gerçekten de. Cihat kardeşim topladın mı bilmiyorum ama buralarda onun olduğun için az çok tahmin ediyorsundur. Annen babandan, ailenden de görmüşsündür. Yani öbür sene tekrar toplayasın geliyor yani. Tabii ki kesmez. 5 metre fındık dalı var. O dalı aşağı eğeceksin. Fındıklarını tek tek toplayacaksın. Ondan sonra fındıklarını tek tek toplayacaksın. Sonra o dalı yerine geri salacaksın yani. Tabii ki gözü kesmez kimsenin. Selamun aleyküm abi. Aleyna aleyküm selam. Hoş geldiniz yayınımıza. Sefalar getirdiniz. İyi ki varsınız kardeşlerim. Cansınız. Kertenkeleler uçuyor. Koşuyor. Hepiniz ayrı ayrı hoş geldiniz yayınımıza. Sefalar getirdiniz kardeşlerim. Cansınız. İyi ki varsınız. Allah hepinizden razı olsun. Yayınıma katıldığınız için, vaktinizi ayırdığınız için ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Rabbim dualarınızı, dileklerinizi kabul eylesin inşallah. Rabbim işlerinizi, güçlerinizi rast getirsin inşallah. Kardeşlerim. Yani fındık toplarken hani gördüğün fındığı alacaksın yani. Herkesin yaptığı da o. Çok önemli bir şey değil Cihat kardeşim. Teşekkür ediyorum videolarımı izlediğiniz için. Abonem olduğunuz için. Cansınız. İyi ki varsınız. Sizler abonem değil kardeşimsiniz. Allah hepinizden razı olsun. Yayınlarımız devam edecek inşallah. Desteğiniz için çok teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Esen kalın, hoşça kalın.